Efendim bugün yine çocuklarımızdan bahsedeceğiz. Yani yeni bir nesilden bahsedeceğiz. Önümüzdeki 10 yıllarda, 20 yıllarda yaşayacak olan toplumun özelliğini taşıyan çocuklardan, bugün şekillendirmeye çalıştığımız yahut da bugün şekillenen çocuklardan bahsedeceğiz. Ve bu çocukların bir kısmı şu anda bizlerin ellerinde, anne babaların yanında. Bu çocuklardan ya bir hayırlı evlat ortaya çıkacak yahut da bir baş belası gibi ölse de kurtulsam diye bugünlerde beddua eden birçok anne babaların yahu evlat işte atılmıyor da satılmıyor da aslında ölse belki acımayacağım diye anne babalarına ızdırap çekilen bir evlada yarın sahip olmak üzere şu anda belki küçüklük çağlarını yaşadığımız ama yarın 18-20 yaşına geldiğinde, 30-40 yaşına geldiğinde hala onlar bizim evladımız, hala onlar bizim çocuklarımız. İşte o zamanlar bugün ektiklerimizi biçtiğimiz zamanlar olacağı için bugünler oldukça önemli günler. Çocuk yetiştirme diye bahsettiğimiz şey, bugüne kadarki bütün programlarımızda ince ince anlatmaya çalıştığım aslında bir ruh sanatı. Çocuğun iç dünyasını ayarlama sanatı. Çocuğun bir evlat olması size sadakatle bağlı, topluma sadakatle bağlı, içinde bulunduğu topluma hizmet eden ve sizin de iftihar duyduğunuz bir evlat olabilmesi, okulunda parmakla gösterilebilmesi, öğretmenleri tarafından saçının okşanılıp ben senden çok şeyler bekliyorum diye iftihar içerisinde bir çocuğa sahip çıkılması aslında onun iç dinamikleriyle alakalı bir şey diye söylemeye çalışmıştık geçtiğimiz programlarda. Yani iç dinamik diye bahsettiğimiz şey ruhunun temel dinamikleri ki çocukluk yıllarında şekilleniyor bunlar. Siz bir çocuğa daha erken çocukluk yıllarında işte 3 yaşında, 4 yaşında, 7 yaşında, 9 yaşında ruhuna hangi gıdalar vermişseniz işte o gıdalarla beslenilen çocuk yarın o karaktere sahip olacaktır. Heyhat ki günümüzde anne babalık çocukları şeklen yetiştirmeye dönüşmüş vaziyette. Saçları taranmış, kılık kıyafeti düzgün, otur denilince otur, kalk denilince kalkan, anne baba bağımlısı olmuş, kendi çocukluğunu hiç yaşayamayan çocuklar şu anda popüler çocuk statüsünün içerisinde. Halbuki gerçek manada yetişmiş olan çocuk ruhunun o ince dinamikleriyle, Ruhunun yetiştirilmiş olduğu çocuklar ki biz o yüzden bu mikrofonlarda anne babalara ne olur yapmayın, şu çocuklarınızı ne olur ezmeyin, çocuklarınıza güven duygusunu, daha o ilk yıllarda tadılacak olan güven duygusunu verin diye ısrarla söylememizin nedeni işte yarın çocuklarla çocuklarınızın sizinle arasındaki diyaloglukları, kopuklukları engel olabilmek için. Geçtiğimiz hafta yaptığımız programda çocuklardaki güven duygusundan bahsetmiştik. Dinleyen dinleyicilerimiz hatırlar. Bir anne babanın çocuğuna vereceği en önemli temel ruh dinamiği güven duygusudur diye bahsetmiştik ve biraz açmıştık bunu. Şöyle açmıştık, çocuk eğer annesinden güven duygusunu doyasıya alabiliyor ise, babasından o güven duygusunu doyasıya alabiliyor ise, içinde bulunduğu çevreden, birincil çevreden o güven duygusunu öylece alabiliyor ise, çocuk saldırılara maruz kalmıyorsa, aptal çocuk, dersini niye yapmadın? Senin gibi çocuk görmedim. Senin gibi bir çocuk doğuracağıma bir taş doğursaydım gibi çocuğun direkt duygusuna hitap eden saldırılar görmeden çocuk olduğu haliyle bir evin içerisinde kabul ediliyor ve o evin içerisindeki halinden dolayı çocuk mutluysa, annesinden eminse, ne için emin? Kendisine saldırmayacağı için emin. Maalesef bu kelimeyi bile kullanırken kanım donuyor. Ürperiyorum. Yani bir annenin çocuğuna saldırması ne demek aslında? Ama maalesef günümüzde birçok anne baba da kendisini o şekilde tanımlayıp şikayetçi olduğu için kimden? Kendisinden saldırıyor anneler çocuklarına. Kaç yaşındaki çocuğa saldırıyor? 4 yaşındaki çocuğa. Niye saldırıyor? Benim dediğimi yapmadı diye. Yahu sen 30 yaşındasın, çocuk 3 yaşında. Yani müsaade et. 3 senedir daha yeni gözünü açtığı şu dünyayı önce bir tanısın. Senin dediğin ne? Kaşığı buraya koyacak. Onun dediğine yok, çatalı buraya koyacak. Ben gel dedim, gelmedi. Kaç yaşında çocuk? 5 yaşında çocuk. Beni dinlemiyor. İşte maalesef çiğ anne babaların elinde. Beni dinlemiyor. Beni sözümü yerine getirttiremiyorum. Lafım geçmiyor, sözüm geçmiyor diye anne baba yumruklarını sıkarak çocuğun üstüne gittiğinde çocuğun içerisinde kaybolan bir duygudan bahsetmiştim geçtiğimiz hafta. Güven duygusundan. İşte senin annen bu. Bak koca cüssesiyle üstüne geliyor.
Daha neyin doğru neyin yanlış olmadığını anlamadığın bir dönemde, kaç yaşında? 4 yaşında. Bak annen dişlerini sıkmış seni yiyecek gibi yapıyor. Bağırtısına bir bak, kulaklarını kapayacak vaziyete geliyorsun. Çocukların içerisinde kaybedilen duygu güven duygusudur demiştik. Halbuki sağlıklı ruha sahip olan bir çocuğun içinde taşıyacağı en önemli duygu güven duygusudur. Hiç olmaz ise şu hastalıklı toplumun içerisinde tamam etrafa karşı güven duygusu daha sonra gelişecek. Ama hiç olmazsa annesine güven duymasın mı? Duysun. Ama maalesef anne babalar çok defa kendilerini aşamadıklarından dolayı, nefislerini deyin isterseniz buna veya psikolojik tabir ile egolarını aşamadıkları için çocuğun kendisinin sözünü bir kere dinlememesi karşısında yahut da söylediklerini yerine getirmemesi karşısında kendi hiddet ve hınçlarını çocukların üstünde çıkartma hevesinden dolayı yahut da çocuklarını böyle son saniyesine kadar kontrol altında tutmak istemelerinden dolayı çocukların içerisinde anne babalara, önce anne babaya karşı güven duygusu kayboluyor. Saldırgan bir anne babanın elinde yetişen çocuk kaybettiği duygu güven duygusudur. Ve güven duygusunu kaybetmiş olan, dersini yapmazsan şimdi senin canına okurum diye çocuğuna saldıran bir babanın çocuğunun kaybettiği duygu babasına karşı güven duygusudur. Yemeklerini yemezsem seni öcülere veririm. Cahilliği içerisinde çocuğuna muamelede bulunan bir annenin çocuğunda kaybettirdiği duygu güven duygusudur. Bak misafirliğe gideceğiz, elini şekerlere 3 tane atarsan, eğer dediğimi yapmazsan, gözüne baktığımda eğer geçip yerine oturmazsan, eve geldiğimizde seninle hesaplaşırız diye tehdit ve baskı içerisinde yetişen çocuğun kaybettiği duygu güven duygusudur. İşte senin annen bu. Çocuk kendi içerisinde konuşurken, kendi ruhuna doğru fısıldarken işte senin annen bu. Başkalarına şirin görünmek için seni çok rahatlıkla ezebilecek bir annenin elindesin şu anda yavrucuğum. Çocuk kendi içerisinde kendine fısıldadığı ses bu ses işte. Eğer çocuk güven duygusunu kaybeder ise annesine ve babasına karşı dersini yapmadı ceza alıyor. Efendime söyleyeyim onu yapmadı dayak yiyor, bunu yapmadı sinirleniliyor. Hiç olmadık yerde birdenbire anne bağırabiliyor. 10 kişilik bir ortam içerisinde çocuk yanlış bir şey yaptı. Ne yaptı? Elindeki bardağı düşürdü, kırdı.
Aptal çocuk, hiç mi dikkat etmiyorsun, şu önüne bir baksana. Sesini işitince o çocuğun içerisinde kaybolan duygu, işte senin annen bu. Çocuğun ilk söyleyeceği, kendine fısıldayacağı ilk söz bu. Bağıran bir anne kendisini aynanın karşısında görecek ise çocuğunun şu sesini mutlaka işitmesi lazım. İşte senin annen bu. Şimdi sen, Allah seni bu anneye göndermiş. Ve böylesi bir annenin elinde perişanlık çekiyorsun sen. Vay zavallı yavrucuğum. Daha yürümesini yeni yeni öğrendiğin, daha bardak tutmasını yeni yeni öğrendiğin, daha oturmasını, konuşmasını, daha dünyadaki işlerin nasıl düzen içerisinde yürüdüğünü, nasıl işlerin yapıldığını daha öğrenmediğin bir dönemde işte senin annen bu. Hata yapmana fırsat vermeyen bir annenin elindesin şu anda sen. Yanlış yapmana izin vermeyecek derecede böyle cinnet nöbetleri geçiren bir annenin elindesin sen. Toplumun içerisinde senin küçük düşürebilecek bir annenin senin elindesin şu anda sen. Ve senin ruhunu görmeyen bir anne babanın elindesin sen. Ne yapman lazım? Bunca saldırılar karşısında ne yapman lazım? Kendini savunman lazım. Nasıl savunacaksın? Sana karşı bir şey söyleyene sen de söyleyeceksin. Ondan sonra çocuk işte içerisinde kendisine saldırıda bulunana karşı laf söylemeye başlar. Ters konuşmaya başlar, sinirlenmeye başlar, agresif tutum içerisinde olmaya başlar. Çocuğun agresifliği, hırçınlığı, sinirliliği, kızgınlığı aslında kendisini korumak için. Vah, kimden korumak için? Annesinden korunmak için. Çocuğun bir savunma mekanizmasıdır. Ve böylesi bir çocuk annesine bu sefer de laf söylediği için, ters cevap verdiği için, zavallı ki şartlar eşit olmadığı için kendisi küçücük bir cüsse, annesi kocaman bir dev onun karşısında. Birdenbire annesine de söylediği laflar karşısında yeni bir saldırıyla karşı karşıya kalacaktır. Çocuklar günümüzde emniyetsiz ailelerin içerisinde yetişiyor değerli dinleyiciler. Emniyet duygusunu tatmadan yetişiyor. Güven duygusunun yoksunluğu çocukta emniyetsiz olduğunun bir işaretidir ve böylesi çocuklar kaygılıdır. Onun için çocuklar dışarıda arkadaşlık kuramıyorlar. Onun için çocuklar okullarda arkadaşlık kuramıyorlar. Kızım buraya bir gelir misin diye bir teyze sesleniyor parkta. Kız çocuğu salıncakta sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor. Kızım bir bakar mısın diyor. Sallanıyor çocuk, sallanıyor, gidemiyor yanına. Neden? Güven duygusu yok.
Neden? Çünkü anneye güven duyamamış çocuk. Neden? Babaya güven duyamamış. Geçtiğimiz hafta bu kısma birazcık girmiştim. Ve anne babalara demiştim ki, ey anne babalar, buradan sesleniyorum. Eğer anne babalık yapacaksanız, eğer hayatınızda bir tane bir şey yaptım, işte o da şu diyecekseniz, çocuğunuzun ruhuna dikkat edin. Çocuk yetiştirmek demek, onun saçlarını taramak demek değildir. Onun karnını doyurmak demek değildir. Al kaşığı ver ağzına ve al kaşığı ver ağzına, al kaşığı ver ağzına. Zaten o insan büyüyecek. Durduramazsınız ki zaten büyümesini. O Allah'ın her insanın içerisine koymuş olduğu bir yetişme şeyi. Hangi bir çocuğun büyümesini anne durdurabilir ki? Durduramaz. Çocuğun büyümesi, gelişmesi, fiziksel olarak etlenmesi, butlanması, kanlanması, canlanması anneye ait bir şey değildir. Çocuk yedikçe büyür, yedikçe büyür. Siz kısarsanız o zaman büyümez. Şimdi çocuğun büyümesiyle hava atmanıza, gürbüz bir çocuğum var demenize gerek yok. Ruhu nasıl anneciğim? Ruhu, ruhu. Değerli anne, gürbüz çocuğunla övünen anne. Şu çocuğun ruhunun hallerine bir bakar mısın rica ederim. Bak birisini dövmek için dişlerini sıkıyor senin çocuğun. Seni görüyorum onda, seni. Bak birisiyle okulda kavga ediyor bu çocuk. Niye kavga ediyor? Seni görüyorum onda, seni. Yahut da babayı görüyorum ben onda, babayı. Evde çocuğuna nasıl nasihat veriyorsun bir dinle. Kendi nasihatini kendin bir dinle. Sakın kendine vurdurma. Sana vurana git sen de vur. Sen hiç merak etme, ben arkasındayım. Arkandayım senin. Ruhunu öldürüyoruz çocukların. Çocuklar emniyet duygusundan uzak, güven duygusundan uzak, sanki bir vahşi varlık gibi etrafa doğru saldırgınlaştırıyoruz. Dişlerini bileyliyor, tırnaklarını bileyliyor. Ondan sonra saldırdığı zaman sağa sola ve pençesinin birini de bize attığı zaman vah diyoruz, ağlamaya başlıyoruz. Senin gibi evlat diyoruz, söylenmeye başlıyoruz. Hayır, hayır. Değerli anneler, belki bundan önceki çağlarda, 1980'li yıllarda bizden öncekiler, az bizden öncekiler belki de çocuk yetiştirirken bu hataya düştüler ve bundan dolayı hastalıklı bir toplum var şu anda elimizin içerisinde. Çocukları sokağa çıkartamıyoruz, bakın baş kesenler var. Bakın insan insanı yiyor. Neden yiyenlere bir bakın, 15, 18, 21 yaşındaki çocuk kendi arkadaşını yiyor müsait olduğu, kimsenin görmediği, cebinde 100 liranın olduğunu hissettiği zaman. Yiyen çocuklardan birisi de sizin çocuğunuz olmasın istiyorsanız, hadi yenilen çocuk olmasın, hiçbir anne baba istemez ama davranışlarınıza dikkat edin.
Eğer başkasını yiyen bir çocuk da sizin çocuğunuz olmasını istemiyorsanız, saldırganlaştırdığınız, güven duygusunu yok ettiğiniz, emniyet içerisinde tutmadığınız ve devamlı kaygılı ve devamlı kendini savunmak zorunda bıraktığınız bu çocuk, vahşileştirdiğiniz bu çocuk, evin içerisinde vahşileştirdiğiniz bu çocuk, yarın gidecek birisinin başına bela olacak, o bela dönüp dolaşıp sizin belanız olacak. O yüzden eğer anne babaysanız şunu bilin ki çok tehlikeli bir iş yapıyorsunuz şu anda. Çok tehlikeli bir sahadasınız. Öylesine tehlikeli bir sahadasınız ki biraz sonra sizin kontrolünüzden çıkacak olan bir varlığa eğer o ruh dinamiklerini vermez, insan olma şerefine ait şerefleri hissettirmez, izzetini, vakarını hesaba katmadan, sanki bir çok affedersiniz hayvana davranır gibi çocuğunuza davranıyorsanız karşılığında alacağınız şey vahşileşmiş bir insan. Anne babaysanız çok tehlikeli bir işle meşgulsünüz.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.